Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle Minecraft'ın bilmem kaçıncı bölümündeyiz. Siz de sunucuya katılmak isterseniz bilgisayar ve telefon üzerinden giriş yapabiliyorsunuz. Şu anda ekranda bilgiler mevcut. Sunucuda bizimle beraber oynayabilirsiniz arkadaşlar. İki tane de oyun modu var. Şöyle de göstereyim. Survival ve Skyblock. Evet arkadaşlar, Survival sunucumuza katıldık. Sunucuya katıldığımız zaman böyle bir alanda doğuyoruz. Burada sıralamalar var. Buradan da direkt geldiğimiz zaman oyuna başlamak için tıkla dediğinde tıkladığınız zaman oyuna başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu bölümde ne yapacağız diye sorarsanız arkadaşlar, bu bölümde evlerinizi gezeceğiz. TP Muhammed diyelim arkadaşlar. Şöyle bir Muhammed'in evine gelelim. Bugün ilk başta Muhammed'in evini gezeceğiz ama arkadan bir gelmek gerekiyor sanırım. Şimdi burada bir ne varmış? Plaj gibi yapmışlar buraya arkadaşlar. Şöyle yukarı çıkalım. Buralara yapay ağaçlar yapmış. Güzel görünüyor. Bir Türk bayrağı var. Ev diye yazmış Muhammed. Tatlı olmuş. Arkadaşlar abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videonun konusunu belirlemek için yorum atmayı unutmayın. Şimdi Muhammed'in evinin içine girelim. Arkasında bir şey yokmuş. Yukarı çıkalım bir de arkadaşlar. Aa, burada bir balkon gibi bir şey var. Şöyle bakalım. Bir selam verelim chatimize. Yukarı doğru çıkalım arkadaşlar. Hediye kutu. Bunu açamıyoruz tabii ki. Ya Muhammed'in evine ben 7 puan vermek istiyorum arkadaşlar. Bence hak ediyor. Şuradan da bir sen şunu bir yükseltelim. Kimin evine gelelim? Şöyle bir yazalım arkadaşlar. Bir yandan da Türk bayrağımıza bakalım. Şimdi kimin evine gidelim? Mami'nin evine gidelim arkadaşlar. Mami'nin evine geldik. Bakalım Mami'nin evine çıkış yapalım. Dışarı bir çıkalım arkadaşlar. Mami'nin evinin etrafında garip şeyler var. O çok önemli değil tabii ki. Ama şu ben bir 75'i alayım arkadaşlar. Minik bir tarlası var. Şu etraf kırarsa çok güzel olur. Tarla güzel gerçekten. Hoş. Şöyle içeri bakalım. Pardon, dışarı bakalım. İçeri girdik. Birazcık dağınık görünüyor. Yani buradan bir puan kırılacak. Çevre düzenlemesinden de kırılacak. Marketi de burayı yapması pek hoş olmamış. Mami, umarım bu videoyu izlediğinde güzel yaparsın. Nixiye'nin evine gidelim bir de. Oo, burada da bir Türk bayrağı var. Burası kendinin evi mi acaba? Evet, burada kendinin evi. Küçük bir kaktüs var mı? Uzaktan baktığımız zaman güzel yapmış. Çevre düzenini. Bir tane at var. Evi çok küçük. Yani bu evin içine puan çok veremeyeceğim. Turbo Baba da bize 1 lira spam yapıyor. Marketi burası da. Market güzel. Evin içi kötü bir. Çevresi güzel.
Genel olarak arkadaşlar ev güzel diyebilirim. Yani ev diye yorumlarsak buraya 8 puanı hak ediyor. Şimdi bu arkadaşın yanına gelelim. Bu arkadaşı biraz sinirlendim ama olsun. Evine bir girelim arkadaşlar. Şöyle bu ev birazcık darmış, bu yönden kötü. Yani bu kapı olayı da biraz saçma olmuş. Buraları umarım düzeltirsin. Yani bu evin yıkılıp birazcık genişletilmesi gerekiyor. Abicim bu ev niye bu kadar dar ya? Şimdi bir de karşıya gidelim arkadaşlar. Buradan da şuraya. Hop. Burada ne var bilmiyorum. Buradan da buraya atlıyoruz galiba. Buradan da market arkadaşlar. Yani birazcık garip olmuş. Bu eve puan verirsek burada da bir farmı varmış. Farm güzel. Ben buraya 6 puan vermek istiyorum. Daha düşük vermek istemiyorum. Bir de Barış'a TP atalım. Barış'ın evine geldik. Bir tane farmı var. Oo, bayağı büyük bir farm. Yukarı tarafa tarla, mantıklı yana bir portal. Evin etrafı birazcık kötü görünüyor. Şimdi evin içine girelim. Evin içinde hiçbir şey yok. Barış hiçbir şey yapmamış evine. Arkaya da market kurmuş. Yukarı çıkılıyor. Oo, çıkışı beğendim. Marketi de 10 numara yapmış yani. Her şeyi satıyor. Bence Barış uğraştığı için 7 puanı hak ediyor. Deminki arkadaştan daha çok uğraştığını düşünüyorum ben. Yani daha çok uğraştığını düşünüyorum. Puanı hak ediyor arkadaşlar. Şimdi de Maisti'ye TP atalım. Maisti'nin yanına geldik ama geldik ama buralar ne kardeşim böyle ya. Uf. Devasa Türk bayrağı diyecektik. Bura bizim mekanmış. Burayı gezelim mi? Bura kiminmiş bakalım. Maistik, Fatma, tamam güzel. Doğru eve geldik. Bizim evin yanına yapmışlar arkadaşlar. Şöyle bir içeri girelim. Burada güzel bir oturma odası var. Televizyon var. Yukarı katlara çıkınca şu tarafı görüyoruz. Tamam. Burada bir o havai fişekler çok güzelmiş. Biz de alalım birazcık. Dur bitmeden hop aldım. Tamam, alabildim arkadaşlar. Evi gezmeye devam edelim. Burada bir yatak odası. Yukarı kata çıkalım. Oo, çok güzel görüntü ya. Bu eve arkadaşlar dışarı çıkalım. Son bir defa bakacağım. O şekilde de puanımı vereceğim. Yani çevre düzenlemesi tabii ki de yok. Çünkü bizim evin yanına yapmış. Bu ev 9 puanı hak ediyor. Şimdi kimin evine geleyim?
Biraz da buraları gezelim. Bir yandan Ömer demiş. Fluxi'ye gidelim bir. Fluxi. Fluxi. Geldik Fluxi'ye. Fluxi buralara yeni yapmış galiba. Şunu bir kırmasına yardımcı olalım. Çevre düzenlemesi yok. Etraf birazcık yıkık dökük. Bu evi galiba yeni yapıyor. Ben şu an bu eve puan verirsem biraz kalbi kırılır. O yüzden puan vermiyorum. Ama gerçekten güzel olacağını düşünüyorum. Güzel. Kimin evini gezelim? Bir daha yazalım. Bakalım Barış'ın gezdik. Şu arkadaşımla gezelim. Geldik bakalım ne varmış burada. Ora kasıyor bende ya. Orada ne varsa kasıyor arkadaş. Güzel değil mi? Evet, bura kasıyor. Buraya girmeyeceğim. Bu benim kullandığım klientten dolayı buraya giremeyeceğim. Videoda ya şuranın kasmasına bak arkadaş ya. Bu ne böyle ya? Burayı sonra gezeceğim diyelim. Şimdi başka kimin evine gidelim? Yasin'e mi gidelim? Yasin ne yapıyor acaba? Yasin'e bir TP olduk. Yasin istememişti ama Yasin galiba yeni başlamış arkadaşlar. Başka kimin evine gelelim? Barış'ın evine geldik. Oyun delisine gidelim arkadaşlar. Benim kullandığım klientten dolayı da bazı yerler kasıyor arkadaşlar. Büyük farmlarda. Bu bir PvP klient olması gerekiyor. Burada garip bir şey var. Buraya bakalım. Buralara bambu yapmış arkadaş. Ay uykum geldi. Burada ne varmış? Uzay tekin eşyalarımı çaldılar. Arkadaşımın yeni eşya lazım. <laughs> Yardım et please. Buraya geçelim. Burası çalışma odası. Buraya yatak odası galiba. Yani bu eve ben kaç puan vereceğim tam bilmiyorum. Şu an biraz daha bakmam gerekiyor. Pek anlamadım. Bura neresi? Her yere bir yer açılıyor arkadaş. Her yerde bir şey var arkadaşlar. Yani mimarisini pek beğenemedim. Dışarıdan bakayım şöyle. Burada da mob trap yapmış. 5 puan vermek istiyorum. Bir de Hamza'ya bir TP atalım. Hamza da zaten yanımızdaymış. Pek dikkatli değiliz yine. Kime TP atalım? Kime TP atalım? Ömer'e TP atalım arkadaşlar. Derken Ömer'e bizi tapınağına çağırmış arkadaşlar. Tapınağına bir atlayalım. Bu tapınakta birkaç bölüm önce göstermiştim. Göstermediğim yeri göstereceğim size. Burası tapınağın yeni yeri. Burası tatlı duruyor. Evlerin içlerinde tabii bir şey yok. Buraları kullanmıyorlar çünkü ihtiyaçları olmadıkları için arkadaşlar. Buralarda bakalım neler var neler yok. Aşağı detay güzel olmuş. İşleri tabii ki boş. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Gübre galiba o. Tatlı durmuş. Bu ilkten anlıyorlar gerçekten.
Bir de yukarı bakalım. Burası da boş. Yani genel olarak güzel arkadaşlar. Buraya puan vermek istemiyorum. Zaten bu ilklerine laf edecek bir şeyim yok. Kimin evini gezeyim? Birkaç kişinin daha evini gezelim. Videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Bakalım kimin evini gezmedik? Kimin evini gezmedik? Benim farmımı diyor. Onu gezmiştik arkadaşlar. Bir de spawn'ı çekelim şöyle. İnternetim çok hızlı olduğu için bayağı hızlı yükleniyor. Sunucuda bir sorun yok tabii. Taptan belli oluyor. Arkadaşlar başka Furkan'a gidelim. Şöyle. Girmeyi düşünüyordum ama Furkan çağırınca hemen geldim. Buraya geldik mi ya? Biz buraya geldik arkadaşlar galiba. Evet, biz buraya geldik arkadaşlar. Arkadaşlar chat'e yazdığı yok galiba, oyuna odaklandılar. 70-80 kişi yazıyordu evimi gez diye. Galiba şu anda başka işler yapıyorlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda sizin de evlerinizi gezmemi isterseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hoşça kalın.